Merhaba, satın aldığınız evden ve hizmetten memnun kaldınız mı?
Memnun kaldım. Evet, kendilerine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Beni memnun ettiler. Hiçbir sıkıntım olmadı. Ben adamlara şimdi ne diyebilirim? Kendilerine teşekkür ediyorum. Yani zamanında yaptılar, sözleşmeye uygun yaptılar. Fazlasını yaptılar, eksiğini yapmadılar.
Çok memnunum. Serdar Bey, Hakan Bey. Yani alışveriş yapılır bir insanlar.
Yaptıkları işçilik, yaptıkları hizmetten çok memnunum. Bana yeni güzel bir yaşam alanı sağladı. Özellikle Serdar Bey'in ve Hakan Bey'in insanlıkları, yardımları, teveccühleri sayesinde biz çok memnun kaldık. Şu anda da hala memnunuz.
Çok teşekkür ediyorum. Bence işini hakkıyla yapan güzel esnaflar. Çok da memnun kaldım. Bir dost da edindiğime inanıyorum. Bir aileyle dost olduğumuza inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum hepsine.
Satın aldığım hizmetten çok memnun kaldım. Yönel Prefabrik'e canı gönülden tekrar teşekkür ediyorum bütün ilgi alakalarından ötürü.
Yönel Prefabrik'e çok teşekkür ediyoruz. Bu konuda memnunuz malzemelerinden, her şeylerinden teşekkür ediyoruz. Aynı konuda. Hakan Bey'e de çok teşekkür ediyorum bu konuda. Her şeyimiz dört dörtlük yani. Öyle bir şeyimiz yok.
Ben çok teşekkür ediyorum kendilerine. Özellikle Serdar Bey, Hakan Bey olmak üzere ve diğer bütün çalışan arkadaşlarımız bizimle başından sonuna kadar inşaata başlamadan önce ve sonrasında sürekli destek oldular. Böyle bir yeri bize yapıp teslim ettiler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.